Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere beşinci sınıflarda insan ve çevre ünitesini anlatacağım. Ee, biyoçeşitlilik konusundan sonra gelen bir konu kendisi. Aslında baktığımız zaman öncelikle çevrenin ne olduğunu kavramamız lazım. Çevre e, dünyada, dünyada canlıların beslenmesi, barınması gibi ihtiyaçların e, kaynak sağlandığı yerdir aslında. Diğer canlıların kaynaklarının bulunduğu yerdir. İnsanlar da diğer canlılar gibi yaşamlarını sürdürülebilir hale getirmek için çevreye ihtiyaç duyarlar. Fakat insanlar aynı zamanda var olan bu çevreyle ilgili bazı problemlere de sebep olmuşlardır. Ne gibi? İnsanların aşırı kaynak tüketmesi. E, nedir mesela? Fosil yakıtların aşırı tüketilmesi, özellikle çevre sorunlarının, hava kirliliğinin e, oluşmasına sebep olmuş ve aynı zamanda asit yağmurların oluşmasına neden olmuştur. E, doğal kaynakların aşırı tüketimi, mesela var olan suyun aşırı tüketimi, e, işte ağaçların kesilmesi gibi örnekler. Bilinçsiz tüketim, bilinçsiz tüketim var olan üretilen ürünlerin tüketiminde bilinçsiz aşırı tüketim kullanmayacağımız, mesela yemeyeceğimiz yemekleri alıyoruz, aşırı derecede çöp üretiyoruz. E, dünyada özellikle Afrika kıtasına yetecek kadar yemeğin biliyorsunuz çöpe döküldüğünü biliyorsunuz. Bu bir bilinçsiz tüketimdir. E, düzensiz kentleşme, özellikle gidip canlıların, hayvanların var olduğu alanlara yerleştiğimiz için biz e, dağınık ve düzensiz kentleşmemize, çevre kirliliğine sebep olmakta ve özellikle canlıların yaşam alanlarını da tahrip etmektedir. Doğa bitki örtüsünün tahrip edilmesi, bu bitkilerle ilgili bir durum. Özellikle bitkilerin biliyorsunuz Türkiye için de geçerli. Türkiye'de Türkiye'ye özgü yani endemik çok fazla bitki türü var. Fakat biz bu bitki örtüsünün farkında olmadan işte hayvanları otlatarak ya da ağaçları keserek tahrip ediyoruz. En sonunda karşımıza çıkan sanayileşme, yani fabrika açma. E, fabrikaların çok önemli bir etkisi var. Eğer fabrikalar şehir içerisinde kurulursa biliyorsunuz o fabrikalardan çok ciddi anlamda duman açığa çıkıyor. E, çünkü fabrikalar çalışırken fosil yakıtları kullanıyorlar. Aynı zamanda e, atık su da meydana geliyor. Dolayısıyla çok ciddi bir anlamda çevreyi kirletme potansiyelleri var. E, bu yüzden de sanayileşmede yine doğal bulunduğumuz çevreyi kirletiyor. Şimdi kirliliklere baktığımızda ilk olarak karşımıza çıkan kirlilik hava kirliliği. Şimdi hava biliyorsunuz dünyada atmosferin içinde bulunan gaz şeklinde bir tabaka. Şimdi hava olmadan bir canlının yaşayabilmesi mümkün değil. Diğer gezegenlerde atmosferler var. Fakat bizim bahsettiğimiz hava içerisinde oksijen olan, karbondioksit olan, azot olan, canlıların yaşayabilmesi için uygun olan havadan bahsediyoruz. Şimdi havadaki yabancı kir, e, maddeler de havadaki e, havanın solunabilirlik oranını bozarak aslında canlıların sağlığını olumsuz etkiliyor ve bu şekilde olumsuz etkileyecek yönde artmasına da hava kirliliği deniyor. Şimdi ilk olarak hava kirliliğinin nedenlerine gelecek olursak.
Araba egzozlarından çıkan gazlar, biliyorsunuz arabalarda benzin kullanılıyor, motorin kullanılıyor, işte L P G kullanılıyor. Dolayısıyla egzozlarından gaz çıkıyor. Şimdi bu çıkan gazlar ciddi anlamda havayı kirletiyor. Mesela e, şu an koronadan ötürü evde olduğumuz için araba kullanımı azaldığı için hava daha temiz. Şimdi aynı şekilde araba egzozlarından çıkan gazlar evet çıkar ama filtresiz egzozlarda daha da fazla e, havanın kirlenmesine sebep oluyor. Bu durumda egzozlara filtre takılması çok önemli. Zaten bu anlamda devlet de vergi alıyor. Fabrika bacalarından çıkan zehirli gazlar, özellikle sanayi ürünü olan fabrikaların bacalarından çıkan zehirli gazlar çok ciddi anlamda etkili. Fabrikalar şehrin biraz dışına yapılır ki işte bu gazdan şehir merkezi çok fazla olumsuz etkilenmesin diye. E, bu zehirli gazların çıkışını etkilemek, e, engellemek için fabrika bacalarına filtre takılabilir. Fosil yakıtların kullanılması hava kirliliğinin nedeni nedir fosil yakıt? Fosil yakıt özellikle milyonlarca yılda oluşmuş yakıtlardır. İşte benzin, e, kömür, işte fuel oil gibi birçok yakıt e, fosil yakıttır. Fosil yakıtlar doğal gaz. E, fosil yakıtlar kullanıldığı zaman e, çevre kirliliğine, hava kirliliğine sebep olurlar. Bunların içerisinde hava kirliliğine en az e, sebep olanı doğal gazdır. Özellikle kömüre baktığımızda kömürü hem çıkartması hem de çıktıktan sonraki yandığı zaman bizim ısı almamız için yaktığımızda havaya bıraktığı atık gaz hava kirliliğine çok ciddi oranda sebep oluyor. Ormanların tahrip edilmesi tabii ki en büyük sebeplerden bir tanesi. Şimdi ormanlardaki bitkiler fotosentez yapıyor. Fotosentezde havadaki karbondioksiti alıyor, oksijen yani temiz havaya çeviriyor. Dolayısıyla eğer ki bizler karbondioksit ve oksijen döngüsünü yapacak bitkilere sahip olmazsak havadaki karbondioksit miktarı artar. Havadaki karbondioksit miktarı artarsa da hava kirliliği oluşur diyebiliriz. Aynı zamanda sprey ve deodorantlar, sprey ve deodorantların içerisinde kloroflorokarbon gazı denilen bir gaz var. Bu da ozon tabakasının delinmesine sebep olan bir gaz. Dolayısıyla bu ta küresel iklim değişikliğine kadar gider. Peki hava kirliliğinin sonuçları nelerdir? Bir kere hava kirliliğinin sonuçları olarak e, hava kirlendiği için karşımıza nefes darlığı çıkabilir. Kirli hava nefes darlığına sebep olabilir. Astım hastalığına neden olabilir. Akciğer kanserine sebep olabilir. Bunlar hava kirliliğinin olası sonuçları. Hastalıklara karşı direncin azalmasına sebep olur. Neden? İşte akciğer kalitesi bozulur ve direnç azalır. Aynı zamanda hava kirliliği atmosferimizde bulunan ozon tabakasının incelmesine sebep olur. Ozon tabakası incelirse e, güneşten gelen zararlı ışınlar daha dik, süzülmeden dünyaya ulaşacağı için hava ısınır. Hava ısınırsa buzullar erir. Buzullar erirse deniz seviyesi yükselir. Deniz seviyesi yükselirse iç kesimlerde kuraklık meydana gelir.
Kıyı kesimleri de sellere maruz kalabilir. Dolayısıyla hava kirliliği sonuç olarak aslında ozon tabakasının incelmesiyle beraber küresel iklim değişikliğine kadar sebep olabiliyor. Peki hava kirliliğine karşı hangi önlemler alınmalı diye bakarsak ilk olarak sanayi kuruluşlarının bacalarına, ev bacalarına, araç egzozlarına filtre takılması gerekir. Ayrıca yenilebil-, yenilenebilir enerji kaynakları kullanılmalı. Yenilenebilir enerji kaynağı nedir? Güneş enerjisi, su enerjisi, rüzgar enerjisi gibi enerjiler çevreyi kirlet-, kirletmeyen yenilenebilir enerji kaynakları. Şimdi güneş pilleriyle ya da işte, e, rüzgar gülleriyle ya da işte barajlardan elde edilen elektrikle yenilenebilir enerji kaynaklarıdır. Bu enerji kaynakları çevre kirliliğine daha az sebep olurlar. Toplu taşıma araçları tercih edilmeli. Şimdi herkesin altında bir iki tane araba var. Dolayısıyla her biri çalıştığında ciddi anlamda havayı kirletecek demek. Şimdi bu kirliliğin önüne geçmek için bir tane toplu taşıma aracına bindiğiniz zaman, e, siz daha az hava kirliliğine sebep olursunuz diyebiliriz. Ormanlık ve yeşil alanlar artırılmalı. Tekrar ve tekrar söylüyorum. Özellikle fotosentez yapan canlı sayısı arttırıldığında, yani bir bitki yerleşimi arttığında ortamda hava kirliliği azalacaktır diyebiliriz. Her yıl soba ve bacalar, bacalar temizlenmelidir. Özellikle hava kirliliğine sebep olan biliyorsunuz kömür yakıtı tüketimi sonucunda e, soba, soba ve bacalar kullanılıyor. Soba ve bacalar ise e, özellikle temizlenmeli ki daha az kirliliğe sebep olsun. Dolayısıyla hava kirliliğine baktığımızda e, önlem alınması çok zor değil gördüğünüz üzere. Biraz yaşam kalitemizi değiştirmeliyiz. Fark ettiyseniz hava kirliliğine sebep olan her şey insan kaynaklı. Yani buna sebep olan insandır. Toprak kirliliği nedir? Sıra geldik toprak kirliliğine. Toprak biliyorsunuz üzerinde canlıların yetiştiği, bitkilerin yetiştiği ve birçok hepimizin e, bitkilere bağlı olduğunu düşünürsek besin zincirinde e, bu toprağa atılan atık maddelerin e, toprağın özelliğini bozmasına da toprak kirliliği denir. Şimdi toprak kirliliği sonucunda toprak verimsizleşir. Yani toprakta artık bitki yetişemez hale gelir. Bir toprak kuraklaşır. Eğer su almazsa e, toprak kuraklaşır ve artık orada besin üretilemez hale gelecektir. Besinlerimiz kirlenir. E, toprakta fotosentez sonucu besin üretiliyor. E, fotosentez sonucu besin üretiliyorsa toprakta atık madde birikirse e, bu bitki fotosentez yaparken top, e, bitkiye geçer atık madde. Dolayısıyla besinlerimiz kirlenir. Besinlerimiz kirlendiği için de canlı sayısı bu durumdan olumsuz etkilenir. Yani nedir? Hastalıklar ortaya çıkabilir. E, canlı ölümleri meydana gelebilir. Bunlar da oluşabilen şeylerdir.
Peki toprak kirliliğinin nedenleri nedir dersek, bir kere tarım ilaçları ve gübreler. Özellikle sanayileşme döneminden sonra ciddi anlamda tarım ilacı kullanılmına başlamış. Yani toplumlar tarım toplumu haline geçtikten sonra e, ve tarım ilaçları aslında toprağa geçmiş, bitkiye geçmiş. Ciddi anlamda bitkilerin e, ölümüne, bitkilerin veriminin düşmesine, hatta o bitkilerle beslenen insanların ölmesine bile sebep olmuş. O yüzden çok tehlikelidir. Her türlü yaşamı tehlike altına atar diyebiliriz. Çöp ve diğer atıklar, biliyorsunuz çöpler ve diğer atıklar mesela plastik, e, mesela e, cam, şişeler, e, elimizde ne geçiyorsa bazen görüyoruz ki dışarıda toprağın üzerine atılmış. Şimdi toprakta çözülmesi binlerce yıl süren maddelerden bahsediyoruz. Dolayısıyla bu maddeler toprak kirliliğine sebep olur. E, ve dolayısıyla toprağın kalitesini bozar. Aynı zamanda petrol atıkları. Petrol atıkları da yine toprağa bırakıldığı zaman toprak kirliliğine sebep olan maddelerdir. Peki toprak kirliliğinin sonuçları nelerdir? Ne gibi sonuçlara sebep olur? Bir kere toprak kirlendiği zaman bitki ve hayvanlar toprakta yaşayamaz hale gelir. Şimdi bitkilerin yaşam alanı neresi? Toprak. E bu toprakta eğer ki bitki yaşayamazsa o ortamda hayvan da yaşayamaz. Dolayısıyla ciddi anlamda insan ve canlı sağlığını olumsuz etkiler. Bir kere topraktan ötürü su kirlenir. Şimdi toprak özellikle e, sulama kanalı olduğu için bitkileri e, suyun kirlenmesine sebep olacaktır. E, su kirlenirse zaten e, yine bir döngü içerisine gireriz. Bütün canlıların sağlığı bundan olumsuz etkilenir. Atık sular toprakların sulanmasında kullanılırsa kimyasal maddeler toprakta birikir. Ne gibi? Mesela fabrikalardan çıkan atık sular. Şimdi fabrikalardan çıkan atık su, farz edin işte e, bir kıyafet fabrikası, tekstil fabrikasında e, boyanıyor, kumaş boyası var. O kumaş boyasının atık suyu eğer bir, bir toprağın sulanmasında kullanılırsa o toprak gerçek anlamda e, top, artık zehirli madde birikim yeridir. Dolayısıyla bu durumdan uzak durmamız gerekir. Bu toprakta yetişen bitkilerle beslenen canlılar da zarar görebilir. Çünkü e, bitkideki atık madde kimde birikecek? Fotosentez sonucu bitkide birikecek. Ve bu bitkide biriken e, şeyleri canlılar yiyecek ve bu canlılar da zarar görecek. Bir dönemde özellikle bu fabrika kenarlarında e, özellikle yetişen bitkileri veya o suların içerisinde bulunan hayvanları yiyen can, insanlar patır patır ölmeye başladılar. Çok ciddi anlamda bir ölüm oranıydı bu. Hala da belli başlı örnekleri var. Bir dönem Rusya'da da çok sık olmuştu. Ee, çok tehlikelidir. Çok tehlikelidir.
Toprak kirliliği nasıl önlenebilir dersek, bir kere toprak kirliliğinin önüne geçmemizin en önemli yollarından bir tanesi tarım ilaçlarının kullanımı konusunda bilgi sahibi olmamız. Şimdi zaten her türlü kirliliğe sebep olan insansa bilinçlenmesi gereken canlı da insandır. Tarım ilaçlarının kullanımı konusunda bir kere insan bilinçlenmelidir. Yani miktarından fazla, kullanılması gerekenden fazla, e, anlamsız şekilde fazla kullanımın önüne geçmeli. E, özellikle çok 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 zararlı e, bitki, böcek öldürücülerin önüne geçerek kullanmamalı, daha doğal yolları tercih etmelidir. İkincisi olarak yerlere çöp atılmamalıdır. Bir kere yerlere çöp atılması ciddi anlamda toprağa zarar verir. Bakın not almışız. Plastik poşet toprakta en az bin yılda, pet şişeler en az dört yüz yılda kayboluyor. Yani siz aslında herhangi bir pet şişeyi, su şişesini e, toprağa attığınız zaman dört yüz yıl boyunca bu plastik o toprakta kalıyor. Ve aynı zamanda atık maddeler de yine zehirli kısmı da toprakta birikiyor. Dolayısıyla aslında biz nesiller sonrasına da bu anlamda zarar vermiş oluyoruz. Deterjanlı ve atık sular toprağa atılmamalıdır. Unutmuyoruz. Herhangi bir şekilde kimyasal içerik içeren suları toprağa atmamamız gerekiyor. Çünkü bunlar bitkide depolanıyor ve toprağın kalitesini bozuyor. Bitmiş piller toprağa atılmamalıdır. Özellikle pillerin e, doğaya verdiği zarar çok büyük. O yüzden pilleri pillerle ilgili geri dönüşüme atmamız gerekecektir. Su kirliliğine geldiğimizde, su kirliliği, su biliyorsunuz bizim için çok önemli. Canlının çünkü vücudunun ve dünyanın yüzde yetmişi su. Şimdi atık maddelerin suya bırakılmasıyla veya suyun içilemez hale gelmesiyle su kirliliği dediğimiz olay oluşur. Su kirliliği suda yaşayan ve aynı zamanda suda yaşayan canlılarla beslenen karada yaşayan bütün canlıları olumsuz yönde etkiler. Peki su kirliliğinin nedenleri nelerdir dediğimizde bir kere atık yağların lavaboya dökülmesi. Sizin bir litrelik atık yağınız bir tonluk temiz suyu kirletiyor. Şimdi bu çok ciddi bir oran. Dolayısıyla herhangi bir atık yağı, patates kızartmak için kullandığınız bir atık yağı lavaboya dökmemeniz gerekir. Bunları şişelere koyup o şişelerle atık yağ geri dönüşümüne atmanız gerekir. Petrol sızıntıları su kirliliğine çok ciddi nedendir. Şimdi unutmayın, petrol okyanus tabanlarından çıkarılıyor ve bununla ilgili şimdi orada herhangi bir sızıntı olursa ya da taşıyan gemilerde herhangi bir sızıntı olursa e, çok ciddi bir problem haline gelir bu. Çünkü özellikle bir dönemler bu petrolle sıvanmış hayvanlar vardı. Yani işte sızıntı olduğunda canlıların çok ciddi ölümüne sebep olabilen bir durum. Kanalizasyonların ve evsel atıkların suya karışması. Bir kere içilebilir suya kanalizasyon ya da evsel atıkların e, suyunun karışması e, çok ciddi anlamda e, o içilebilir suyun kirlenmesine sebep oluyor. Bu anlamda çok dikkat etmeliyiz. Fabrika atıklarının akarsulara karışması özellikle Kahramanmaraş'ta da var.
Maraşlı olduğumuz için. Ee, özellikle fabrikalardan çıkan boyalı sular akarsulara bırakılıyor. Böyle sanki siyah renkte su aktığını görebiliyoruz. Çok tehlikeli. Oradan beslenen bitki ve hayvan e, türlerinin hepsinin zarar görmesine sebep olur. Çöplerin suya karışması da e, yine çöplerin suya karışması da çok ciddi bir anlamda problem. Büyük şehirlerde deniz kenarında görüyorsunuzdur. E, çok ciddi anlamda çöp var suyun içerisinde. Çok tehlikeli. Ee, özellikle denizlerde yaşayan canlıların biliyorsunuz plastikler yediğini, midelerinde plastik çıktığını, bu yüzden öldüklerini görebiliyoruz. Gübre ve ilaçların da suya karışması yine çok tehlikeli. Özellikle topraktaki toprağı gübrelediğimiz zaman ya da bitkileri ilaçladığımız zaman yağmur suyuyla bu e, ilaçlar ya da bizim sulamalarımızla suya karışıyor e, ve yine o suyla e, suyu içen canlılar da zarar görüyorlar. Peki su kirliliğinin sonuçları nelerdir? Sonuçlarına baktığımızda çok geniş bir sonuç tablosu çıkar karşımıza. Bir kere çeşitli hastalıkların oluşmasına sebep olur. Özellikle beklemiş, pis, e, içilemeyen sulara baktığımızda e, tifo, tifüs, dizanteri, hepatit, kolera gibi bulaşıcı hastalıkların oluşmasına sebep olur. E, bu hastalıklarda ciddi anlamda ishal, e, ateşe sebep olan hastalıklardır. Aynı zamanda özellikle atık maddelerin içerisinde bulunan nikel, e, böbrek yetmezliği, karaciğer bozukluğu, bazı kanser hastalıklarına sebep olmakta. Unutmayın, özellikle suyun içerisinde çözülmüş olan zararlı maddeler ve metaller e, ciddi anlamda canlıların vücudunda birikerek onlarda kanser hastalıklarına sebep olabiliyor. Bu yüzden suyumuzu kirletmememiz gerekir. Peki su kirliliği nasıl önlenir dersek ilk olarak bilmeliyiz ki fabrika atıkları ve evsel atıklar için arıtma tesisleri kurulmalı. Çünkü arıtma tesisleri suyun arıtılmasını sağlar. Bu şekilde zehirli maddeden arınan su daha kullanılabilir hale gelebilir. Peki su kirliliğini yine insanlar sebep olduğu için insanlar bilinçlendirilmelidir. Çünkü insan eliyle çıkan bu problemin ortadan gitmesi için yine e, insanların bilinçlendirilmesi gerekir. Su kaynaklarının çevresi temiz tutulmalı. Su kaynaklarının çevresine fabrikalar için izin verilmemeli. Ee, insanların mümkün olduğu kadar atık sularının buraya aktarılmaması, kanalizasyon ve mutfak sularının buraya aktarılmaması sağlanmalıdır. Tarım ilaçlarının suya karışmamasına dikkat edilmelidir. Özellikle unutmayın, tarım ilaçları çok öldürücü olabildiği için bu ilaçların suya karışmamasına dikkat etmeliyiz ve petrol sızıntıları için önlemler alınmalı. E, petrol sızıntıları ile ilgili kaç yıl önce, bir on yıl önce herhalde e, yine Amerika'da bir okyanus tabanında e, petrol çıkarırken orada bir patlama oldu. E, oradaki kirlilik e, on yıldır hala giderilemiyor. Çok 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 tehlikeli. Unutmayın gençler, bir notumuz var hemen. Dünyadaki toplam su miktarı bir nokta dört milyon kilometre küp. Bunun yüzde doksan yedi buçuğu tuzlu su, yani içilemeyen su. yüzde iki buçuğu tatlı su. Bunun da yüzde sıfır nokta sıfır beşi yüzde sıfır nokta beşi kullanılabiliyor. Yani çok küçük bir oranı içilebilir su. Bu yüzden suyumuza dikkat etmemiz gerekir. Peki geldik gürültü kirliliği nedir? Gürültü kirliliği insanlarda sağlık bakımından geçici bir zaman için veya kalıcı olarak sesin zarar vermesi. Yani sesin aşırı şekilde insana zarar vermesi demek. Bunların kaynakları nelerdir diye bakarsak ulaşım araçları, sanayi kuruluşları. Ulaşım araçları nedir? İşte arabalar, otobüsler, işte vapur, sanayi kuruluşları, sosyal donatım ve eğlence araçları kaynaklarıdır ve e, ciddi anlamda zararları vardır. Mesela geçici veya sürekli işitme kaybına sebep olabilirler. Çok yüksek sesler e, geçici insanlarda ya da çok ciddi anlamdaki o patlama sesleri kalıcı ses, e, işitme kaybına sebep olabilir. Kan basıncının artması ve dolaşım bozuklukları. Bunların tamamı stresle alakalı. Çok sesin olduğu, mesela düşünün çok ciddi bir trafiktesiniz, sürekli kornaya basılıyor. E, kan basıncınız artar ve dolaşımınız bozulabilir. Solunumda hızlanma ve ani tepkiler, bunlar hepsi stres kaynaklı. Aşırı sinirlilik, stres ve iş veriminin düşmesi ve yoğunlaşma bozukluğu. Düşünsenize siz ders çalışırken aşırı ses olursa yoğunlaşabilir misiniz? Hayır. Şimdi gürültü kirliliğine baktığımızda gürültü kirliliğine karşı ne önlem alınmalı dersek bir kere şehir kenarlarında otoban yanlarına ağaç dikilmeli. Ağaçlar doğal ses perdesi gibidir. Yani otobanlardaki trafik sesinin, araçların sesinin içeri girmesini engeller ya da e, yüzeyler olur ses perdesi gibi yalıtım sağlayan, bunlar da yine otoban kenarlarında bulunur. Gereksiz korna çalınmasının önüne geçilmeli. Ciddi anlamda anlamsız şekilde korna çalınıyor mesela. Trafikte kırmızıda beklerken turuncu yandığı anda kornaya basıyoruz biz millet olarak. Bu da ciddi anlamda bir gürültü kirliliğine sebep oluyor. Eğlence mekanlarına sesini aşmamak üzere kurallar getirmeli. Bunlarda desibel metre, yani sesin şiddetini ölçen aletler kullanılıyor. Aynı zamanda ses perdeleri kullanılıyor. Sesin dışarı çok çıkmaması için. Şimdi kısaca bakarsak her türlü kirliliğin önüne geçmek için hangi önlemler alınmalı? Bir kere ağaç dikmek kesinlikle hava kirliliğini azaltmak için önlemdir. Çünkü bitkilerin fotosentez yaptığını unutmamamız gerekir. Fotosentez yapan bitkiler hava kirliliğinin önüne geçer. Atıklarımızı azaltmalıyız. Bu anlamda ne yapabiliriz? Kesinlikle geri dönüşüme önem verebiliriz. Geri dönüşüm yaptığımız zaman neyin geri dönüşümü yapılabilirdi? Plastiğin, camın, metal eşyaların, pilin, derinin, Geri dönüşümü yapılabilir ve dolayısıyla geri dönüşüm yapılırsa e, ham madde ihtiyacımız azalır ve sürekli daha da çevreye zarar vermeden e, etrafı korumuş oluruz. Üç olarak, üçüncü olarak su kaynaklarını temiz tutmak. Kesinlikle ve kesinlikle suya çöp atmamak gerekir. Suya atık madde atmamak gerekir. Yağ atmamak gerekir. Su kaynaklarını temiz tutarsanız en çok şey ihtiyacımız olan su, yaşamımız daha kolay hale gelir. Unutmayın. Ee, enerji kaynaklarının doğru kaynağı kullanımı. Nedir enerji kaynakları? E, fosil yakıtlar yerine, yerine yenilenebilir enerji kaynaklarını tercih etmemiz gerekir. Neydi bunlar? Güneş, su, rüzgar gibi enerjilerdi. Sanayileşme için önlem almak nedir? Filtre kullanımı, fabrikaları şehir dışına yapılması. Gençler unutmayın, her türlü çevre kirliliğinin kaynağı insan. Bu sebeple insana çok dikkat etmemiz ve insanı bilinçlendirmemiz gerekir. Bu anlamda sizlere çok çok ciddi iş düşüyor. Lütfen etrafınıza çöp atmayın. Çöpleri geri dönüşüme uygun olarak atın. Ee, ve mümkün olduğu kadar suyunuza da atık yağ vesaire atmayın. Ve aynı zamanda unutmayın, şu süreçte evde kalın, etrafınızı ve sevdiklerinizi koruyun. Teşekkür ederim.